Evet arkadaşlar. Şimdi ben ben internette reklamını buldum. Güzel bir şeye benziyor şimdi. Denedim kendim dört beş kere, hepsi zor çıktı. Ee, bir sayfanın yapmış olduğu, web sayfanın yapmış olduğu bir flash uygulaması. Aslında burada Andy Nugget'ın yapmış diyor. Ama xmatematik tarafından yayınlanmış yani. Örnek olarak yapalım şimdi. Herhangi bir sayı toplayın, örnek olarak kırk beş demiş burada. Biz başka bir tutturalım, örnek olarak tam tersi yapalım, elli dört yapalım. Sonra elli dörtten elli dörtün rakamı çıkarın diyor. Çıkarınca kırk beş kalıyor. kırk beş simgesine bakalım arkadaşlar. Gülen yüz. Gördüğünüz gibi gülen yüz. <laughs> Çok esrarengiz. Acaba nasıl yapıyor? Benim hep beğenip buldu. Korkmaya başladım, estağfurullah. Neyse. Hmm. Şimdi başka bir sayı daha tutalım. Bu sefer tuttuğum sayı altmış iki olsun. altmış ikiden toplarsak sekiz. altmış ikiden sekiz çıkarsa elli dört kalır. elli dördün simgesi zil. Bakın zil. Çok tırsmaya başlıyorum bazen ya. Yani güzel bir uygulamayı buldum. Yani arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. <laughs> Çok harika bir şey. Yani bir daha tutalım. Hadi bu sefer e, doksan üç olsun. dokuz on iki çıkarın seksen bir. seksen birin simgesi bu. Bakın. Yani on kere deneseniz, yirmi kere de, bin kere de, yani ben şu an kadar beş on kere denedim bu videoyu birlikte, beş altı kere denedim sonunda çıktı. Bir daha bir sayı deneyelim. Ee, ama nasıl buluyor yani, nasıl bir matematiğin var arkadaş yani. Yani düşünsene arkadaşlar, yani iki basamaktan hepsi tutmanızı istiyor. Şimdi iki basamaklı sayılar ondan doksan dokuza kadar gidiyor yani. Nasıl bu sayı acaba? Yani bir de, bir de arkadaşlar yani her sayı toplamda farklı çıkıyor yani. Gördüğünüz zeminden beri ben dört beş tane farklı rakam denedim, hepsi de çıktı. Hani yani hangi rakam toplayacağım nereden tahmin ediyor yani acaba? Mouse'a göre mi duyarlısın lan? Da mouse'a göre duyarlı mı acaba? Hepsini dokunalım, şimdi geçelim. Sayımız otuz iki olsun. beş çıkarırsak, çünkü otuz üç iki olan beştir. Ee, üç yirmi yedi. yirmi yedinin simgesi yuvarlak, yanında çizgisi var. Lan mouse'a duyarlı değil ya. Abi bir şey yapmasa ne çıkacak acaba? Bir de şimdi kötü bir şey çıkar falan. Yok tövbe estağfurullah. <laughs> İnanıyorum böyle bir şey. <laughs> İnanıyorum. Abi çok tuhaf bir uygulama ya.
Neyse bir daha bir deneyelim. Bu sefer doksan dokuz. on sekiz çıkarınca e, benim matematik çöktü. yetmiş iki. yetmiş iki simgesi böyle iki taraftan baskılı, ortadan aynı, aynısı çıktı. Abi nereden buluyorsunuz ya? Acaba ben bunu yapanıma şeye mi geçsem yani? Abi nasıl buluyorsunuz? İnanılmaz bir şey arkadaşlar yani. Çok inanılmaz bir şey. Bir daha bir deneyelim. Belki son bir denememiz olur yani. Güzel bir uygulama. Linkini de veririm. Büyük bana açıklama kısmına linkini de veririm. Yani girip arkadaşlar sitesiniz yani sitesiniz tuhaf bir uygulama yani. Bilemedim, oyunlar falan belki kafanıza göre şimdiden aklıma gelmiyor nasıl bir oynanır bununla. Yani belki de ben de tam ne kalkacağım diyebilirsiniz. Ben falan daha iyi tahmin ediyorum diyebilirsiniz falan yani böyle bir iddia yoluyla. Belki doğru çıkar da parayı yürütürsünüz yani. Tuhaf bir program ama buluyor yani. Çıkmadı bir şey deneyelim. Uğursuz rakam, iki tane uğursuz rakam deneyeceğim. bir on üç, iki otuz bir. İkisi ters ters bir hadi bakalım. on üç. dört çıkarırsak on üçten dört çıkıyor, dokuz kaldı. Simgesi hilalli yıldız. otuz birin simgesi dört çıktı. yirmi yedi kaldı. yirmi yedininki böyle yuvarlak bir şey var. Abi dokuzda aynısı var. Abi kırk yedi, kırk beşte. Abi bu matematikle ilgili bir yöntem. Benim de bilmediğim. Abi nasıl fark etmedim? Simgeler aynı. O yüzden matematikle ilgili bir yöntem bu abi. Ulan bir de mal gibi yedim ya. Hadi lan bu sefer acaba kendim simge seçeceğim. Şu simgeyi seçiyorum. Abi ben tırsmaya başladım. Güneş seçiyorum. Çıkmadı. Neyse. Ama demin kar çıktığında ben <laughs> çok tırstım. Güzel program arkadaşlar yani. Öneririm. Hadi bir sayı daha deneyelim. Bu sefer tam bu sefer beşin bir katı olsun. beş kere de otuz beş diyelim. otuz beşten sekiz çıkarsa yirmi yedi kalır yine. yirmi yedi. Böyle iki tane. Acaba er yaptığın sayılar er yaptığın sayıların şeyi değişiyor, sırası değişiyor. Galiba evet aynen. Bence değişiyor. Bakalım şu an sıfırda bayrak var. yirmi yedide çıktı. Simge aynı. Aga bu var mıydı ya? Sanki değişiyor ya da ben kafayı yemeye başladım. Değişmiyor bir neyse. Öf, yani yaşımı diyelim on dört. beş çıktı dokuz. dokuzda ne var? Gülen surat. Hadi lan.
Bana şu madalyonu ver. Neyse. İstediğiniz var mı arkadaşlar? Gerçekten sayı yaptığında çıkıyor yani. Tuhaf bir matematik işlemi gibi. Bir şey merak ediyorum. Arda arda aynı sayıyı verirsem hadi. Aklıma lan. Tuttuğum sayı bir, pardon, tuttuğum sayı on. Ondan başka dokuz. Hadi bana bu simgeyi ver. Verdi lan. Tuttuğum sayı yine on lan. Ben yine dokuz çıkıyor sonuç. Bana karnadamı ver. Abi. Üçüncü kez yine tuttum dokuz. Bana şu ileri işareti ver. Ben böyle matematiği ince sokayım. <laughs> Vallahi şu an altıma sıçıyorum gece bir saat bir sekizde çekersen videoyu. Kimse yapmamış. Öyle, öyle, kimse kolay kolay yani babam uyanır giderim işe. Yani o yüzden ama şu an tek başımayım vallahi billahi. Korkudan altıma sıçıyorum yani. Ev soğuk değil ama ben hani kork o kadar ürperdi ki şimdi. Üşüdüm şey oldum. O arka sayfadakiler ne lan? Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Hepinize iyi günler oyunlar. Umarım düzgün kapatabilirim.